Arkadaşlar selamlar. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Videonun konusu Galatasaray'ın ligde kalan maçları. Kalan maçlara bakıldığında Galatasaray'ın şampiyonluk ihtimali. Bunları konuşalım. Ee, ben videoya başlarken siz de videoya like atarak bana destek olursanız sevinirim. Ee, Galatasaray'ın gündemiyle şimdi e, konumuza başlayalım. Galatasaray biliyorsunuz çok keyif verici sonuçlar almıyor ligde. Son, ligde değil tüm kulvarlarda son haftalarda. Ee, önümüzdeki maçlarda da tabii ki kafamızda soru işaretleri oluşuyor. Şimdi üç üçlük felaket bir Kasımpaşa maçı e, oynadık. Öne geçtik. İki kere koruyamadık. bir sıfır öne geçtik. iki bir oldu. üç iki yaptık. üç üç oldu. Biz çok kaçırdık. Kasımpaşa'ya çok pozisyon verdik. E, takımda ciddi sorunlar olduğu söyleniyor. Sürekli problemler olduğu söyleniyor. Çok ciddi gece hayatı olan oyuncular olduğu söyleniyor. Yardımcı antrenör grubunun birbiriyle konuşmadığı söyleniyor. Erden Timur'un ısrarla görüşmek istediği futbolcularla ve yönetimin izin vermediği söyleniyor. Ee, vesaire vesaire. Şimdi gelelim konumuza. Galatasaray Pazar günü yirmi otuzda, yani iftardan sonra, iftar dolayısıyla maçlar yirmi otuz oluyor. Ee, Alanyaspor'la oynayacak Alanya'da. Alanyaspor'un form durumu vesaire bunları konuşabiliriz ama yani her şeyden önce Galatasaray'ın form, form durumunu konuşmak lazım. Galatasaray'ı konuşmak lazım. Düşüş neden devam ediyor ve durdurulamıyor? Çok fazla sayıda önemli oyuncumuz sakatlandı. Bunu kabul edelim. Icardi'nin sezonu kapatması bir felaket oldu. Morata'nın geldiğinden beri maç oynamaması bir felakete yakın bir şey oldu. Ee, sağ bekte sol bekte geciken transferler ki sol bek bence hala Allah'a emanet. Ee, hocanın ısrarla yanlış on biri, ısrarla yanlış oyuncu değişiklikleri çok etkili oldu. Öyle ki Kasımpaşa maçında bir değişiklik yaptı. Çat diye maç üç ikiden üç üçe döndü. Kasımpaşa atamadığı için dört üç olmadı yani. Yoksa onu da yapacaklardı. Şimdi Alanya maçında bu hataları artık yapmaması lazım. Bir tane bile hata yapmaması lazım ama bence yapar. Şimdi çıkması gereken kadroyu söyleyeyim. Kalede Muslera, sağ bek Frankowski, ee, sol bek mecburen Eren Elmalı, ortada Abdülkerim ve Davinson. Tamamen Allah'a emanet bir defans hattı. Önlerinde ben olsam Lemina, Torreira ile oynarım. Ee, sağ kanat Yunus, sol kanat Barış'la oynarım. Forvet'te de Morata ve Osimhen'le oynarım. Bu takımın başka oynarı yok. Gabriel Sara orada on numara on numara oynayamıyor. on numara çok zor pozisyondur. Sürekli arkan dönük top alırsın. Sürekli baskı yersin. Sürekli savunmacıların kucağında kalırsın. Onlardan kaçmak zor iştir. Çok büyük yetenek gerekir. Ee, Gabriel Sara maalesef o pozisyonları pek olacak gibi değil. Zaten Torreira'nın yanında da pek olmuyordu. Yani neyse, hiç iyi bir orada görüntü yok. Mertens'i de zaten hoca sağ tamamen silmiş gibi bir şey. Onu da anlayamadım. Yani Alanya maçında bu on bir ile oynamamız gerekiyor. Zor maç olacak. Alanya deplasmanı hiç kolay olmayacak.
Bunun sebebi Galatasaray'ın form durumu. Devam edelim. Ben bu, bu arada Alanya Galatasaray maçına ne olur derseniz yani kesin üç puan diyemiyorum. Bunu da söyleyeyim. Devam eden haftada on dört Mart Cuma günü Antalyaspor'la oynayacağız. Ee, bu fikstür içerisindeki en kolay maç gibi görünüyor. Tabii biz hazır olabilirsek. Emre Belözoğlu'nun teknik direktörlüğünü yaptığı Antalyaspor'u hem oyun olarak rezalet buluyorum hem oyuncu kalitesi olarak hiç ışık yok. Ee, Galatasaray Alanya'yı yenerse Antalya'yı da yener e, gibi düşünüyorum, hissediyorum. Ama tabii dediğim gibi tam da yani hiçbir maçla ilgili kesin bir şey konuşamıyoruz. Bu kadar kötü e, futbol, bu kadar kötü oyun tabii e, çok e, canımızı sıkıyor. Bunu da söylemek lazım. Sonrasında Beşiktaş maçı var. E, Beşiktaş yeni hocasıyla bir e, form tuttu. Maçlarını izliyorum. Çok kalitesiz bir takım. Çok kırılgan bir takım. Herhangi iyi bir takım Beşiktaş'a beş atar döner. E, bunu söyleyebilirim. Galatasaray şu fikstürde, şu saydığım üç maçta dokuz puan da alabilir, sıfır da çekebilir. Bu tamamen Galatasaray'ın elinde. Hiçbir rakip bu üç takım içerisinde Galatasaray'ın rakibi falan değil. Ama sen motive değilsen, sen konsantre değilsen, sağ takım içinde problemler varsa zaten üç maçta da sıfır çekersin. Bu da ayrı bir konu. Gelelim bana göre en zor maçımıza, Samsun deplasmanı on üç Nisan'da görünüyor. Ee, çok zor. Samsunspor çok ciddi bu sene ivme yakaladı. İyi kadrosu var. Yani Anadolu takımlarının içindeki en iyi kadro Samsun'un. Transfer yasağı var, o bu var falan ama kadrosu çok iyi. O yüzden zaten bu seviyede kaldı. Geçen hafta da e, Göztepe karşısında izlemişsinizdir Samsunspor'u. iki sıfırdan döndüler. Son dakika iki iki yaptılar. E, iyi oyunculara Ençam gibi, bizden giden Emre Kılınç gibi, e, Hoyer miydi neydi bir tane bir çocuk var. O iyi futbolcu. Ee, Samsun enteresan. Okan Kale'de gene bizden giden iyi takım kurmuşlar. O yüzden de Samsun deplasmanı Galatasaray için çok zor olacak. Devamında Bodrumspor'la oynuyoruz içeride. Sonrasında Eyüpspor'la Eyüp'ün sahasında. Sonrasında Sivas'la kendi sahamızda oynayacağız. Tabii çok maç var. Trabzon'la deplasmanda oynayacağız. Zor maç. Trabzon Şenol'dan sonra bayağı bir toparladı. Özellikle de kendi sahasında toparladı. Deplasman felaket olarak devam ediyor ama kendi sahasında ivmelendiler. İçeride Kayseri, dışarıda Göztepe. Gerçekten ligin en zor deplasmanları kaldı. Ve son olarak Başakşehir'le oynayacağız. Avrupa Ligi'nde de çok kolay fikstür çektik. O kolay fikstürde çok kek takımları yenemedik. Son hafta Ajax'a falan yenilip elendik. Alkmaar'la yenilip elendik. İşte gördüğünüz gibi bu kolay fikstürde farkı açamazsan son haftalar böyle felaket olarak seni bekliyor. Ne olacağını hep birlikte göreceğiz nasipse. Yani bu kadar maçtan ben size söyleyeyim bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sayayım tam olarak kaç maç, dokuz, on, on bir, on bir maçtan e, Galatasaray'ın on birde on bir yapmasını ben bir kere imkansız olarak değerlendiriyorum. Öyle bir şey asla bu, bu oyun gücümüzle yok ve bu teknik direktörle yok.
Bizi en zorlayacak maç, en kritik maç Alanya maçı. Bu hafta sonu oynayacağımız maç. Sonrasında Samsun maçı ve ee, bana göre yine Trabzonspor maçı diyebilirim. Yani bu üç maç Galatasaray'ı çok zorlar. Bir sonraki videoda Fenerbahçe'yi de konuşacağız. Rakiplerinin kalan maçları. Galatasaray eğer bu zorlu fikstürden istediği gibi çıkabilirse önü açıktır. Ee, bu öz, bak gene söylüyorum. Önündeki üç maçtan dokuz puanla çıkarsa Galatasaray önü çok açık olur. Ama hep birlikte göreceğiz. Öyle olacak mı, olabilecek mi? Çok saçma sapan maçlarda takıldık. Olacak iş değil yani. Akıl almaz derecede salak salak puanlar kaybettik. Bana göre puan kayıplarının da tamamının sebebi teknik direktördür. Ee, inanılmaz yanlışlar yaptı. İnanılmaz yanlış kadroları kurdu. Çok geç oyuncu değişiklikleri yaptı. Ve e, neticede bu noktaya vardı. Ee, çok büyük problemimiz e, sakatlıklar ve savunma. Savunmada bir türlü istediğimiz sertliği sağlayamıyoruz. Çok basit hatalar yapıyoruz. Yani bireysel hatadan gol, taçtan gol yiyoruz, kornerden gol yiyoruz. Maalesef olacak iş değil yani. Bunları durdurmak lazım. Durduramadığımız takdirde de topu filelerimizden çıkartıyoruz. Bu sene yaklaşık altmış kere olduğu gibi bu böyle devam edecek belli ki. Tarihimizde yemediğimiz kadar gol yedik. Ligi on üçüncü bitirdiğimizde bile ben bu kadar gol yediğimizi hatırlamıyorum. Bakmak lazım, kontrol etmek lazım ama bu kadar gol yediğimiz bir sezon ben hayatımda hatırlamıyorum. Maalesef sözün bittiği yer o nokta. Galatasaray inşallah kalan maçlarından, bakın tekrar söylüyorum. Ah, ne dedik? Alanya maçı kesin üç puan diyemem. Antalyaspor maçı bana göre üç puandır. Beşiktaş maçı üç puan diyemem. Samsun üç puan diyemem. Bodrum üç puan olmak zorunda. altı. Eyüpspor'u yenmemiz lazım. dokuz. Sivas'ı içeride yenmemiz lazım. on iki. Trabzon'u bilmiyorum. Kayseri içeride yenmemiz lazım. on beş. Başakşehir'i içeride yenmemiz lazım. on sekiz ve Göztepe'yi deplasmanda yenmemiz lazım. yirmi bir. Bunların içinde, bunların dışında Trabzon deplasmanı, Samsun deplasmanı, Beşiktaş deplasmanı gibi maçlar işte var. Buradan da ne olur artık bilmiyorum. Ee, Galatasaray'ın işi biraz maalesef zor. Biz kendi kendimize yaptık bunu. Kendi kendimize zora soktuk. Videodan bu kadar arkadaşlar. Ee, lütfen e, yorum atmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Ee, sonraki videolarda yine görüşeceğiz. Konuşacağız. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.